Parıl parıl güneşli bir Bakü gününden günaydın. Şimdi bugün tamamen içeri şehre ayıracağız günümüzü, vaktimizi.
Tamamını da ayırmayız muhtemelen, o kadar süreceğini sanmıyorum.
<laughs> Evet, tamamını olmayabilir. Ama var orada bir şeyler yani. İçerişehir dediğimde işte eski şehri yani, hani eski tarafı.
Eski.
Nasıl her şehirde olur bir eski taraf. Burada da içerişehir diyorlar ona. Doğru telaffuz ediyorsam tabii. Şimdi oraya gidiyoruz. Zaten bizim otele çok yakın. Ben şu an gözükmüyorum galiba şeyden, ışıktan. Neyse.
Ben göremiyorum.
Biraz
Gözüküyoruz.
ha, sen girince gözüktük. Güneş gibi geldin.
Videonun kalitesi var.
Şimdi bayağı rüzgarlı bu arada. Bu arada Bakü çok soğuk.
Bu kadar güneşli olduğuna bakmayın yani. Dışarı çıkınca anlıyorsunuz.
Evet, Bakü böyle şey, şu an böyle bahar ayları falan gibi duruyor baktığında. Ama çok soğuk.
Havada tek bir şu anda. Aa, iki adım attım da mübarek ya. Here I kinda busy.
Bakü ile ilgili ilk izlenimlerimi aktarayım şimdi. Küçük İstanbul gibi bir yer olur diye düşünüyordum. Ama kesinlikle çok daha farklı bence. Şöyle söyleyeyim, yani çok düzenli bir yapılaşma var burada. En azından bizim gezdiğimiz yerlerde. Her yer çok düzgün, binalar çok güzel. Hatta Paris'i anımsatıyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında çok sakin. Yani bu açıdan da İstanbul'la alakası bile yok. Gerçekten şu an bilmiyorum, hafta içi diye de olabilir. Ve böyle bir ferah ferah ya. Hani böyle her yere bir şeyler koymamışlar, apartman, bina koymamışlar. Böyle ferah ferah, güzel yani. İşte sokaklar böyle. Burası bizim kaldığımız yere çok yakın. Yani binalar falan zaten hep bu renk ve hep birbirine benziyor. Aşırı düzenli ve bayağı güzel bence görüntü olarak. Burada tanıdık bir isim Paşa Döner ama bizim bildiğimiz Paşa Döner değil.
Dönerci kafası.
<laughs> Usta Dönerci'nin logosunun aynısı. Herhalde Google'da böyle bir adam var, bunu alıyorlar sürekli.
Hiç bu kadar rahat dolaşabildiğimiz bir meydan görmemiştim.
Kesinlikle ya. Var ya 2 gündür böyle depar attıracağız burada neredeyse yani. O kadar rahat ki gezmek. Burada bayağı böyle heykeller falan var. Sonra şu var, toplar.
Şu güvercinler. Uhu. Güzel şehir değil mi ya? Ben sevdim. Ve her yer bu renk, inanır mısınız? Yani şu açık artık bej rengi mi oluyor, ne oluyor? Her yer bu renk ya ve bozmamışlar. En azından hani bizim gezdiğimiz yerler full böyleydi. İşte içerişehir kapısından gireceğiz şimdi.
Şuradan ben
Güzel değil mi?
Evet, burası güzel. Çekeceğim mi? Videoda mısın?
Yok yok, fotoğrafını çekeceğim şimdi.
Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Şirvanşahlar Sarayı'na geldik. Çocuklar top oynuyor burada. Anlamadım ki giremiyoruz da. Böyle çevresinden dolaşıyoruz Şirvanşahların. Ay, rüzgardan konuşamıyorum.
Şirvan Bey'den ne?
<laughs> Şirvan Bey, evde misiniz? Evet ya, bu içerişehir böyle güzel ama hiçbir şey giremiyoruz ki. Bakıyoruz dışarıdan. Biraz günahlarını almışız. Buradan giriliyormuş aslında. Hemen laf ettikten sonra karşımıza çıkması da komik oldu. Bura güzel ya.
Aa, şurası çok iyi.
Vay, ateş kuleleriyle. Bakın ateş kuleler.
İstersen geliyor.
Şirvanşahlar Sarayı'nın avlusundayız. Buraya giriş 15 manatmış. Yani biz de bilemedik ya. Şöyle dışarıdan bakıp çıkabiliriz gibi düşünüyoruz. Şimdi Şirvanşah'tan çıktık. Burada minyatür kitap müzesi var. Benim çok ilgimi çekti böyle değişik şeyler. Seviyorum yani. Minyatür kitap müzeyi. Şimdi buraya gireceğiz ve giriş ücretsiz. Mutlu etti.
Yeni arkadaşımla merhaba. Burada kitaplar böyle büyüteçle falan bile okunabilecek seviyede küçük kitaplar. Ya bazıları sadece büyüteçle okunabiliyormuş. İnanılmaz fazla böyle minik minik minyatür kitap var. Yani bir tık böyle büyük boyları da var. Yani göstereyim. Hani şu tarzda var. Ama daha küçük ufak olanları da var. Şunların minikliğine bakın. Minicik. Yani parmağım şöyle hani göstereyim daha iyi anlaşılsın. Parmağımla kıyas. Şimdi içeri şehirde Kız Kalesi'ne geldik. Şu yapı gördüğünüz. Burayla ilgili okuduğum kadarıyla iki tane şey rivayet ediliyormuş. Birincisi bir kral kızıyla evlenmek istemiş ve kız da bundan utanmış. Babasına yani krala bu kaleyi yaptırmış. Sonra bu kaleden kendisini atmış. Ama genelde bunun doğru olmadığına inanılıyormuş. Bir ikincisi de burası çok iyi savunulduğu için yıllarca buraya bir kız kadar saf olduğu için yani maalesef ki <laughs> böyle bir tanımlama kullanılıyor. O yüzden Kız Kalesi denmiş. Şimdi içeri şehirden çıktık. Hatta hemen duvarları şurada görüyoruz. Burada hep böyle alt geçitlerden inerek karşı tarafa geçiliyor. Ya en azından biz böyle rahat rahat geçilecek bir alan göremedik. O yüzden hep alt geçitlerden geçiyoruz. Mesela bu alt geçitlere böyle bir şey koymuşlar. Buradan her şeylerini ödeyebiliyorlar anladığım kadarıyla. İşte bayağı telefon ödemesi, TV ödemesi, mobil operatör vesaire. Hatta burada Türkiye'ye deprem yardımı için de bir alan koymuşlar. Bayağı tatlı. Bana metro sordular da yani <laughs> şu an en son bilen kişiyim. Hiç toplu taşıma kullanmadık. Sadece havaalanından gelirken bir taksi kullandık, o kadar. Onun dışında full yürüyoruz. Azneft Meydanı'ndayız. İşte hem park var, yeşillik, ağaçlar, hem de binalar çok güzel karşı tarafta.
Şimdi fünikülere geldik. Manzaralı bir noktaya çıkacağız buradan. Böyle fünikülere giriş kartı aldık. Kişi başı 1 manat. Yani 11 lira falan yapıyor. Bir de inerken aynı şekilde alacağız. Git gel 22 liraya halletmiş olacağız. Fünikülerden indik. Karşımızda direkt ateş kuleler var. Hep uzaktan görüyorduk. Şimdi yakından da görmüş olduk, direkt buradalar. Hemen burada da şehitlerin mezarı var. Burası da Bakü'nün panoramik manzarası. Şurada Bakü Ay, Hazar Denizi boydan boya. Aşağıda Halı Müzesi var. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama Teze Pir Mescidi. Bir cami, buraya geldik. Baya böyle görkemli bir cami aslında. Bu caminin yapımına 1905 yılında başlanıp 1914 yılında bitirilmiş. Ama ben mesela daha yeni diye düşünmüştüm. Burası aslında merkezden böyle bir 10 dakikalık mesafede. İşte Teze Pir Camii'ne gelirken buralardan geçtik. Ve merkezde gördüğünüz gibi acayip tezat bir yapısı var.
Orası makyajlı kısmı. Burası.
Evet, binaların güzelliğini, nizamiliğini övmüştük ama burada da gördüğünüz gibi arka sokaklarda farklı bir dünya var.
Bu da yine gelir eşitsizliğine ne veriyor?
Gelir eşitsizliği değil mi?
Gelir eşitsizliğinin yansıması olarak görünüyor. Çünkü buradaki asgari ücretle yani düşün kahve 6,5 manat. 300 manat olsa 50 tane kahve içemezsin yani. Bir de bu insanların kira maliyetleri var. Yeme içme.
Bu arada buradaki asgari ücret 345 manat. Bundan bahsetmemiştim. Yani şöyle düşünün, bir yemek yiyoruz 20 manat. Bir kahve içiyoruz 6-7 manat.
Evet.
Ama 345 manat bu insanların burada aldıkları minimum aylık gelir. Ve tabii ki çoğu kişi, ya çoğu kişi mi bilmiyorum ama yani
Merkeze uzak, daha banliyö tarafında yaşayarak hayatını devam ediyor.
birçok kişi bu şekilde ücret alıyorlar. O merkezde gördüğümüz hayat belki de bir aldatmaca. Şimdi uzunca bir yürüyüşün ardından herhalde bir yarım saat yürüdük. Böyle değişik bir caddeden. Azıcık şehrin merkezinin dışına çıktık. Heydar Aliyev merkezine geldik. Burası ödüllü bir binaymış. Şimdi göstereyim. Bayağı enteresan bir yapısı var. Evet, Bakü'nün rüzgarıyla herkese tekrar selam. Şimdi burada ödüllü bir yapıyı görüyorsunuz. Heydar Aliyev merkezine geldik. İçeride ne var gerçekten bilmiyorum. Şimdi beraber öğreneceğiz. Sanırım sergiler falan, müze gibi bir şey de var içeride. Girişinde şimdi birazdan ücretli mi ücretsiz mi soracağız. Bakalım yani <laughs> ücretliyse bilmiyorum.
Ücretliyse girmeyeceğim. <laughs>
Ama gördüğünüz gibi bayağı fütüristik.
Neofütüristik diyebilirim ama.
Neofütüristik bir yapı.
İki tane bilet alalım. Standart.
Geldik. Burada standart ücret 15 manatmış kişi başı. Yani girmeyi düşünüyoruz. Gireceğiz şu an. 15 manat okey bence böyle bir yer için.
Stone ne bilmiyorum, limestone. 12.000 yıl önce.
Burada minyatür Bakü'yü yapmışlar. Mesela şu an içinde bulunduğumuz Heydar Aliyev Merkezi minyatür şekilde burada da yer alıyor. Burada da ateş kuleler var. Gerçekten Bakü'nün mini bir iz düşümünü yapmışlar buraya. Ben bayağı sevdim. Zaten böyle minyatür şeyleri çok seviyorum. Şimdi kukla bölümüne geldik.
Ben de mi gireyim?
Gel. Artık Bakü gecelerinde sona geldik.
Evet.
Son gecemizdeyiz. Bu güzel ışıklı şehre veda edeceğiz. Havaalanına gideceğiz artık.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
<laughs> Aynen. Abone olmayı unutmayın eğer beğendiyseniz tabii. Bay bay.